Yunan bakan, Kıbrıs'ta dersimizi aldık. Adalar silahlı kalmaya devam edecek. Çin basını, Erdoğan Batı kültürünün doğduğu yeri hedef alarak meydan okudu. Türk füzeleri Atina'ya ulaşabilir. Associated Press, Yunanistan'a füze tehdidi, son derece alışılmadık bir durum. Dendias'tan cevap. Yunan basını, asıl tehdit denizaltı değil MİDLAS. Tarihe geçecek. Türkiye'nin geliştirdiği en güçlü motorda müthiş detay. İsrail'in yeni Atina Büyükelçisi Noam Katz. Türkiye bölgede önemli bir ülkedir. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunanistan Milli Eğitim ve Din İşleri Bakan Yardımcısı Angelos Sirigos katıldığı bir televizyon programında ilginç ifadeler kullandı. Yunanistan Milli Eğitim ve Din İşleri Bakan Yardımcısı Angelos Sirigos katıldığı bir televizyon programında Kıbrıs'ta dersimizi aldık, adalar silahlı kalmaya devam edecek dedi. Sirigos, bin dokuz yüz altmış dört yılında Georgios Papandreou Kıbrıs'a bir tümen indirdi. sekiz bin askerlik bir güç ve buna da tümen denildi. Bunu da Junta Yunan-Türk Savaşı çıkacak korkusuyla bin dokuz yüz altmış yedi yılının Aralık ayında maalesef bugünlerde bin dokuz yüz altmış sekiz yılının başlarında geri çekti. O zaman ada askersiz kaldı ve Türklerin müdahale etmesi an meselesiydi. bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte dersimizi aldık. Şimdi tekrar etmeyeceğiz. Kıbrıs'ın tekrarını görmemek için adalar askerleştirilmiş olmaya devam edecek dedi. Çin medyası S O, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hafta sonu Samsun'da yaptığı açıklamaları değerlendirdiği haberinde Osmanlılar ve Romalılar arasındaki mücadele yeniden başlıyor dedi. Jun Jian imzalı makale şöyle devam ediyor. Avrupa şu anda bir savaş bulutu altında. Ukrayna'daki savaşın yanı sıra Balkanlardaki durum da hızla ısınıyor. Kosova'daki kriz Sırbistan'ın sert tepkisine yol açarken, Güney Balkanlar'da Yunanistan'la NATO müttefiki Türkiye arasındaki ilişkilerde sabotaj noktasına geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde sert bir uyarıda bulunarak Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki adalar üzerindeki çalışmalarını derhal durdurmasını, aksi takdirde Türkiye'nin karşılık vereceğini söyledi. Yakın zamanda fırlatılan Tayfun füzelerine de değinen Erdoğan, bu füze sistemlerinin Yunanistan'ı titreteceğini çünkü Atina'ya ulaşabileceklerini vurguladı. Erdoğan'ın bu yorumu Atina'nın Yunanistan'ın başkenti ve Batı kültürünün doğduğu yer olması hasebiyle bir nevi meydan okumaydı. Türkiye Atina'yı hedef alarak Batı'nın blöfünü de açıkça görmüş oluyor. Bazı yabancı basın organlarına göre Erdoğan'ın ilk kez Yunan makamlarını bir pazarlık kozu olarak Yunan başkentini vurmakla tehdit ediyor. Bu aynı zamanda yıllardır ilk kez bir NATO ülkesinin başka bir NATO başkentini vurma tehdidinde bulunması anlamına geliyor. Bu A B D'nin teşvik ettiği NATO dayanışma ruhuna ciddi bir darbedir. Ancak Erdoğan şaka yapmıyor. Zira Türkiye kısa bir süre önce kendi yapımı balistik füzesi Tayfun'u fırlattı. beş yüz altmış bir kilometre ötedeki hedefi vurması sadece dört yüz elli altı saniye sürdü ki bu da Türkiye'nin mevcut füzelerinin menzilini iki katına çıkarmak anlamına geliyor. Yunanistan ve Türkiye'nin Ege Denizi'nde yan yana olduğu düşünüldüğünde Tayfun teorik olarak Atina'ya kadar ulaşabilir.
Yunan ordusu şu anda bu tür füzeleri önlemek için sadece eski Rus yapımı S A on beş hava savunma sistemine sahip. Hem Türkiye hem de Yunanistan nominal olarak NATO üyesi olmalarına rağmen iki ülke Osmanlı döneminden bu yana birbirleriyle ihtilaf halindedir. Modern zamanlarda Türkiye bir düşüş ve yükseliş dönemi yaşamış ve Yunanistan bu durumu tersine çevirmeyi başarmıştır. Ancak kan davası burada bitmedi ve Ege adaları üzerindeki Türk-Yunan rekabeti daha da şiddetlendi. Ege Denizi haritasını gören herkes Yunanistan'ın Ege Denizi'nde çok sayıda adaya sahip olduğunu ve karasuları çizgisinin Türkiye kıyı şeridine çekildiğini bilir. Türkiye, Lozan ve Paris anlaşmaları uyarınca Yunanistan'ın adaların askerden arındırılmasını sağlaması gerektiğini, aksi takdirde Türkiye'nin adaları Yunanistan'a ait satmayacağını savunuyor. Ancak Yunanistan bunu görmezden geldi ve bu yıl her zamanki gibi Türkiye'yi çok üzecek şekilde adalara silah konuşlandırdı. Türkiye'de darbe girişimi gerçekleştiğinde A B D'nin bir rakip yerleştirerek kendisine çelme takmaya çalıştığına inanan Erdoğan'ı kızdıran da Batı'nın orantısız tavrı olmuş, bunun ardından Rus-Türk ilişkileri hızla ısınmış ve Türkiye bugüne kadar Rusya ile askeri işbirliğini sürdürmüştür. A B D ve Avrupa'nın Türk-Yunan anlaşmazlığında Yunanistan'ın yanında yer alması, Türkiye'nin kendisini daha da düşmanca hissetmesine neden olmuş ve bunun sonucunda Türkiye, Tayfun'un bu gelişmenin sonuçlarından biri olmak üzere askeri teknoloji gelişimini hızlandırmıştır. Kendi gücü artan Türkiye aslında sağa sola her yöne açılıyor. Batı'daki NATO müttefikleriyle yaşanan çatışmalara ek olarak Erdoğan kuzeyde Putin'le irtibat kuruyor. Ukrayna krizine aracılık ediyor ve nüfuzunu tesis ediyor. Güneyde ise Türkiye, Suriye'de büyük bir harekat başlatma tehdidinde bulundu ki bu hem A B D'yi hem de Rusya'yı rahatsız edecek bir hamleydi ve şu ana kadar karşı çıkılmadı. Gördüğünüz gibi Erdoğan aslında Türkiye'nin uluslararası konumunu ortaya koyuyor. Bu yüksek profilli açıklaması aynı zamanda Türkiye'deki seçimlerle de ilgili olabilir ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hafta sonu Tayfun füzesi Atina'yı vurabilir açıklamasının ardından Yunan Dışişleri Bakanı Dendias'tan açıklama geldi. Associated Press haber ajansı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını son derece alışılmadık bir durum olarak değerlendirdi. Amerikan haber ajansı Associated Press'in haberine göre Avrupa Birliği Dışişleri toplantısı için Brüksel'e gelen Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, pazartesi günü yaptığı açıklamada Yunanistan'a yönelik füze saldırısı tehditlerinin müttefik bir ülke, bir NATO üyesi tarafından yapılması kabul edilemez ve evrensel olarak kınanmalıdır dedi. Dendias, Kuzey Kore'nin tutumları Kuzey Atlantik İttifakı'na giremez ve girmemelidir dedi. Associated Press'in haberinde şu ifadeler yer aldı. Türkiye son aylarda söylemini sertleştirdi ve Türk hükümet yetkilileri Atina'nın uluslararası anlaşmaları ihlal ettiği iddialarının bazı Yunan adalarının egemenliğini tartışmalı hale getirdiğini söyledi. Erdoğan ayrıca Türk askerlerini bir gece ansızın Yunanistan'a indirmekle tehdit etti. Yine de füze saldırısı tehdidi son derece alışılmadık bir durum. Savunma Bakanlığı Akar'ın pazartesi günü ordu komutanlarıyla yaptığı video konferans sırasında herhangi bir oldu bittiği kabul etmemiz mümkün değil dediğini aktardı.
Beklentimiz bazı Yunanlı siyasetçi ve askerlerin iç politikaya yönelik uzlaşmaz ve kışkırtıcı tutumlarını derhal terk etmeleri, sorunları diyalog yoluyla çözmeye odaklanmaları ve tarihten ders çıkarmalarıdır. Daha iyi bir yarın isteyenler dünün ve bugünün hatalarından dönmelidirler, sözleri aktarıldı. Yunan basını geçtiğimiz günlerde ilk atış testi gerçekleştirilen Milli Dikey Atım Lançer Sistemi Midlas'ın öncelikli bir tehdit olarak değerlendirdi. Çıkan haberlerde adalarımıza ve Ankara'ya yönelik büyük bir tehditten bahsediyoruz. Çünkü görünmez Türk denizaltıları gelecekte Yunan topraklarına seyir füzeleri fırlatabilir ifadelerine yer veriliyor. Midlas testi Yunanistan'da da büyük yankı uyandırdı. Yunan haber platformu Pentapostagma, savunma sanayi S T nokta com'un haberine atıfta bulunarak Midlas testini şu şekilde değerlendirdi. Türkler bundan birkaç yıl önce yapımı devam eden yeni T C G İstanbul Fırkateyni için M K kırk bir dikey fırlatma sistemi, füze fırlatma sisteminin satışına onay vermeyen A B D'den muhteşem bir ambargo aldı. Bunun üzerine Türkler bilinmeyen bilgi birikimi ve yardımla, bunu vurguluyoruz, kendi karşılık gelen sistemlerini üretmeye başladılar. Dikey fırlatma fırlatıcı sistemi projesi Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde Roketsan firması tarafından iki bin yirmi yılı Mayıs ayında başlatıldı. Önceki gün Türklerin su üstü ve denizaltı platformları için yabancı dikey fırlatıcı sistemlerine bağımlılığını sona erdireceğini söylediği Türk Midlas fırlatma sisteminin ilk füze testini gerçekleştirdi. Yer testlerinin tamamlanmasıyla birlikte Midlas'ın önünde önemli bir aşama bulunuyor. İnşası devam eden Milgem İ sınıfı fırkateynlerin ilki olan T C G İstanbul fırkateynine entegrasyonu. Bu fırlatma platformuyla Hisar-D R F füzeleri Türk donanmasına ait savaş gemilerine hava savunma teçhizatı olarak yerleştirilecek. Daha sonra bilinmeyen bir zamanda Siper Blok bir, Atmaca, Bora ve muhtemelen Tayfun füzeleri yeni Midlas fırlatma sistemine entegre edilecek. Bilgiler, Türklerin yeni fırlatma sistemini yeni nesil Milden denizaltılarına ve tüm balistik füze yelpazesini fırlatabilecek diğer su üstü gemilerine kurmaya hazırlandığını gösteriyor. Sadece Yunan donanmasına değil, adalarımıza ve Ankara'ya yönelik büyük bir tehditten bahsediyoruz. Çünkü görünmez Türk denizaltıları gelecekte Yunan topraklarına seyir füzeleri fırlatabilir ifadelerini kullandı. T E İ tarafından geliştirilen yeni T E İ T F on bin turbofan motoru tanıtıldı. Yeni motor Türkiye'nin bugüne kadar geliştirdiği en güçlü milli havacılık motoru konumunda. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit'in Saha Expo fuarında bu fuara yetiştiremedik ama en kısa sürede görücüye çıkaracağız dediği Türkiye'nin en güçlü havacılık motoru Türkiye İnovasyon Haftası'nda tanıtıldı. TUSAŞ Motor Sanayi tarafından geliştirilen yeni T F on bin form olarak T E İ T F altı binin kuyruk kısmına art yakıcı ve yakınsak ıraksak nozul eklenmiş hali. Aynı zamanda T F on bin Türkiye'nin bugüne kadar geliştirilmiş olduğunu en güçlü havacılık motoru konumunda. Yeni geliştirilen T E İ T F on binin Kızıl Elma uçağına da güç vermesi bekleniyor. Öte yandan Akşit, eğer Hürjet'te bir ihtiyaç doğar ve çift motorlu versiyon türetilirse T F on binin iki tanesi Hürjet'i rahatlıkla uçurabilecek güçte olacak demişti.
Savunma politikası analisti Turan Oğuz, T İ T F on bin Türkiye'nin en güçlü milli havacılık motoru olacak. Aynı zamanda bu motorla Türkiye ilk defa milli imkanlarla askeri havacılık motorlarında zirve teknoloji kabul edilen art yakıcılı ve yüksek verimli turbofan savaş uçağı motoru geliştirmiş olacak. Günümüzde bundan bir sonraki son adım kabul edilen turbofan motorsa beşinci nesil savaş uçağımız Milli Muharip Uçak'ta da kullanılacak olan Super Cruise, üç B itki vektör kontrolü ve çok düşük kızılötesi iz ve benzeri kabiliyetler taşıyan motor olacak. T İ T F on bin, o motoru geliştirmeyi öğrenme yolunda olmazsa olmaz bir adım dedi. Geliştirilen motorun birçok platform ve alanda kullanılabileceğini belirten Oğuz, şu anda prototip üretim süreci devam eden T İ T F altı bin motoruyla aynı çekirdeği paylaşmakta olan T İ T F on bin motoru, Kızıl Elma ve benzeri insansız savaş uçaklarında ve yine eğer ileride istenirse çift motorlu Hürjet varyantlarında kullanılabilecek. Ayrıca bu motorun çekirdeği T dokuz yüz yirmi dokuz, diğer adıyla Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri ve T dokuz yüz yirmi beş, diğer adıyla on ton sınıfı genel maksat helikopteri gibi helikopterlerde, hızlı hücum botlarda ve enerji santrallerinde de kullanılabilecek açıklamasında bulundu. Art yakıcı özellikle jet uçaklarında kalkışta ve tırmanışta ivmelenmeyi artırmak ya da ses hızını aşmak amacıyla kullanılan itiş sistemi. Çalışma prensibi olarak turbojet nozülüne jet enjektörleri yakıt püskürtür. İsrail'in yeni Atina Büyükelçisi Noam Katz, Atina'daki görevine başladıktan sonra Kathimerini gazetesiyle yaptığı ilk röportajda Yunanistan'la İsrail arasındaki ilişkinin stratejik olmaya devam ettiğini ve Türkiye ile ilişkileri normalleştirmeye yönelik paralel çabalardan etkilenmeyeceğini söyledi. Büyükelçi Katz'a göre Yunanistan-İsrail ilişkisinin mimarı Benjamin Netanyahu'nun başbakanlığa dönmesiyle birlikte yeni girişimlerin başlayacağını dile getirdi. Kendisine yöneltilen İsrail-Türkiye yakınlaşması, İsrail-Yunanistan ilişkilerini nasıl etkiler sorusuna şu yanıtı verdi. İsrail-Türkiye yakınlaşması Yunanistan'ın aleyhine olmayacaktır. Ayrıca diplomasiye inanıyoruz. Siz nasıl Türkiye ile sorunlarınızı diyalog ve diplomasi yoluyla çözmeye çalışıyorsanız biz de aynısını yapıyoruz. Belirsizlik